Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan evrim oyunundayız ve Triton oldu. Şimdi şunu da toplayalım. Bunu da toplayalım. Bakalım ne çıkıyor. üç yüz kırk bir bin bundan. Bakalım. Açık uçan göğüs. Açık uçan göğüs. Ben şunu yapayım sonra geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz buradan. Şimdi şunu şöyle, şöyle, sonra da şöyle birleştirelim. Açık uçan göğsü aldık, tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bir de buranın kaç günü kalmış ona bakayım. on saati kalmış. Akşama kadar bu oyuna girip girip çıkacağım, bir şeyler yapacağım falan arkadaşlar. <laughs> Yani bir şekilde. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu çekerken on dokuz Ekim. Ne zaman yüklerim bilmiyorum. Daha sırada bir sürü video var. Belki yeni çektiğim bir video önemli olur, onu koyarım. Yani videoları çektiğim tarihi bilin diye diyorum. Mesela şu anda bir film indiriyorum ve film indirdiğim için boş vaktim vardı. Ben de oyun oynayayım dedim bari. Takipçilerim eğlensin. Yani farklı bir zamanda da çekebilirdim ama on saat sonra burası bittiği için şu anda şu anda burayı alamazsam bir daha alamam. Şimdi fantezi ormanına gelelim bakalım neler varmış burada. Oy oy neler neler varmış, neler neler varmış. Hop. Hop hop hop. Hobeley hobeley cup cup. Bakalım burada böyle olmuş. Hadi bir bedavamız yok mu be? Hop ve hop. Cin. <laughs> Hop. Burayı yollamıştık. Birleştirelim. on beşe şunu alalım. Bir on beş daha harcayalım. Birleştir. Bir dakika. Hop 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 hop. Hobaley hobaley cup cup. Hop hop hop. Şöyle bir daha gelelim. Birleştir birleştir. Sihirli ejderha çıktı ortaya. Şimdi şunu da birleştir, bunu da birleştir. Şunu da birleştir. Şimdi altınla bakalım nereden ne kadar alabiliyoruz.
Altınla anca bir tane o şeyden aldık. Şu keçi adamdan. Tamam, burası çok dert değil zaten. Önemli olan burası. Burayı bitirmem lazım en yakın zamanda. O yüzden bugün yirmi on dakikadan bir arkadaşlar, o yüzden bugün on dakikadan bir oyuna gireceğim. Böyle videoyu mesela bu videoyu editleyeceğim. Editledikten sonra bir daha oyuna gireceğim. Sonra her on dakikada bir oyuna gireceğim. Çünkü girmem lazım. Yoksa orası olmazsa size bu oyundan içerik sunmaya devam edemem. Devam edemezsem kanalda video azalır. Kanalda video azalırsa videoların şeyi azalır falan filan. Böyle domino etkisiyle kanala zarar vermiş oluruz. Şöyle yapalım. Bir dakika, şunun adı neydi? Terramorfçu var, bir de neydi? Operatör. <laughs> Yok Turkcell. <laughs> Yani. Bu espriyi yapmasam olmayacaktı tabii ki yani. Hop. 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 Madem videodayız azıcık çeşit verelim. Bu, bu. Hop. Hobaley hobaley cup cup. Job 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 job. Hop. Ekstra kertenkele. Fantezi ormanına girdim yanlışlıkla. Çık buradan. Okyanusa gel. Hala bir tane şey alamıyorum. O zaman buraya gel. Önemli olan şu anda burayı bitirmek. Yani buranın ikinci yerde. Arkadaşlar buranın ikinci yeri de birinci yerden yere yakın olduğu için birinci yere yakın olduğu için yani şey yapacağım. Burayı kasacağım böyle. Buradan hem gelişeceğim hem oradan gelişeceğim. Öyle öyle. Kasacağız bir şekilde. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Yanlışlıkla videoyu durdurdum birinci dünyaya geçeyim derken. Yani şimdi sadece bir kapanış konuşması yapacağım. O kadar gerçek. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.